Merhaba sevgili hanımlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, eskileri hatırlatan bir oya modeli hazırladım. E, yeşil ipim var yedi yüz yirmi sekiz, kırmızı ipim ve krem rengi beyaz e, ipim var. E, no'ları yok. Fark etmez zaten. Herhangi bir krem ve kırmızıyla da yapabilirsiniz. Başka renklerde de güzel olacağına eminim. Ben siyahın kenarına kırmızıyı uygun gördüm. Şimdi hemen ipimi ters koyarak, koyarak modelime başlıyorum. Modeli çok beğendim hanımlar. Çok rahatsız olmama rağmen anlatmak, sizlerle paylaşmak istedim. Bakın bu şekilde ipimi taktım. Araya bir zürafa bırakarak ikinci zürafama bağladım. Bakın bu şekilde iki kat olmasını sağladım. Hemen geri geliyorum. Ve tam ucundan bağlıyoruz. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Çok büyük olmayan. Pırpırımın üstünden iğnemi batırdım. Aşağıya iniyorum. Şimdi tekrar bir pırpır yapıyorum. Burada onlu bir zincir yapacağız hanımlar, yukarıya doğru bu şekilde. Zincirlerimizin pırpırlarını çok küçük yapmaya çalışın. on tane olacaklar yukarıya doğru. Evet. Bu şekilde on tane yapacağız. Evet hanımlar, on tane yaptım. on birinciyi yapıp bunu daha da küçük yapıyorum on birinciyi.
üç tane çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak pırpır yapıyorum buraya. on birincinin üstüne. Evet, bakın bu şekilde. Bu ipimi burada bırakacağım, birazcık uzun keseceğim. İçine yedireyim diye. Çünkü burada olursa belki çirkin bir görünüm olur diye. Şimdi hemen krem ipimi alıyorum. Bakın şurada tam pırpırımın yaptığım yuvasına ipimi koydum. Geri döndürerek koysaydım çok iyiydi ama aklıma gelmedi. Şimdi onu ben şöyle yaparak kaybederim inşallah. Çünkü makas kullanmak istemiyorum. Böyle de sıkır, sıkarsam. Şimdi her zincire bir tane batarak aşağıya doğru iniyorum. Buradaki zürafaları çok büyük yapmayın. Hatta ben yaptıktan sonra iki tane değil de tek sararak daha sıkı bir şekilde olmasını daha isterdim. Ama şimdi ben ötekini yaptım. Farklı olsun istemiyorum. Bakın dört, beş, altı. Her gözemeye bir tane koyarak altı tane yaptım. Şimdi başa geçiyorum. Evet, ipimin gergin olmasına dikkat ediyorum.
Buraya bir pırpır yaptım. Çok büyük olmasını istemiyorum. Şimdi buraya sade pırpır yaptım. Arttırma yapmadım. Model bezimde yer kalmamış. Sadece bu oya yapacak kadar yer kalmış. O yüzden takılıyor. Bunu da yaptım mı başka bir model bezine geçeceğim. Evet, bakın sona geldim. Burada da arttırma yapmıyorum. Yine buraya geçiyorum. Evet, pırpırımı yaptım. Yine aynı şekilde dediğim gibi keşke tek sarsaymışım. Şu gözlemeler hiç gözükmeseymiş. Çünkü bu eski bir oya. Eskilerden kal-, kalmış aklımda. O gördüğüm oya da hiç sanki kumaş gibiydi. O kadar sıkı yapılmıştı ki. Tabii keşke şu an elimizde olsa modeller. Çok eski bir modeldi. Şu, bu şekilde bitireceğim kızlar. Hiçbir taraftan arttırma yapmıyoruz. Sağdan ve soldan. Evet hanımlar, şimdi tepesine kadar çıktım. Tek zürafam kalana kadar ona da pırpır yaptım. Şimdi kademe kademe aşağıya ineceğim buradan. Her sırasına bir tane takıp ipimi biraz çekiyorum ki modelim sıkı ve güzel olsun. Evet, ta ki yeşil yere kadar ineceğim kızlar. Evet, ilk başladığım yere kadar iniyorum.
Evet, aşağıya kadar indik. Çok az bir ipim kaldı. Normalde bu tarafı yaptıktan sonra pırpır yapacaktım ama bu ipime yazık olmasın dedim. O tarafa takarsam yetmeyecek. Bari pırpırlardaki küçük minik olayı da size göstereyim. Bu şekilde hanımlar pırpırlarımıza birer tane hiç belli olmayacak şekilde de yapabilirsiniz. Bir küçük büyük de yapabilirsiniz. Arzunuza göre. Evet. Yine çok az ipim var. Bari bu alttakine de, alttaki yaptığımız pırpıra da koyalım. Bir daha uğraşmayalım. Evet. Şimdi ipimi, iğneme ipimi geçirip devam edeyim. Burayı buradan başlamıştık hatırlıyorsanız. Bu defa modelimizi bu taraftan başlayacağız. Döndüreceğiz. Çünkü bu taraftan başlarsak e, pırpırlar bu tarafa kalacağız. Modelimizi döndürüp tekrar ilk başına o pırpırları yaptığımız gözemeye iğnemi bağlıyorum. Bak bu defa unutmadım, ters koydum kızlar. Ters koyduğum zaman iki kere doluyorum, sağlam olsun diye. Normalde makas kullanmam ama şimdi videoda aceleden kullanalım. Şimdi buraya da beş tane, altı tane aynı karşıdaki gibi zürafaları sıralıyoruz.
Evet, bakın tam karşılığına tam karşısına aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Tabii ben birazcık yavaş ilerliyorum şeyin karşısında, tripodun. Hem sizi rahat görün hem de ben de görebileyim diye bayağı bir efor sarf ediyorum. Şimdi ben bunu tamamlayacağım. Tekrardan aynı bunun gibi çıkıp kenardan aşağıya doğru ineceğim. Evet kızlar, modeli bitirdim. Kenarından aşağıya doğru indim. Orada kalan bir ufak ipim vardı, onu da kestim. Bakın ben bunu çok sevdim. Hani hep öyle deriz ya. Gerçekten bunu laf olsun diye bu sefer söylemiyorum yani. Şimdi modelimi ters çeviriyorum. Öteki yeşilini de yanına koyacağım hanımlar. Onu da modelimi ters çevirip ilk şu yeşili yapacağım. Sonra onlu zincirimi yapacağım. Evet, çektim tam ucuna kadar kirlilik olmasın diye. Bakın o ipi kesmemiştim. Sonuna kadar dursun ki hani o en alt sırada bir ipimiz vardı. Onu kesmedim ki hani şimdi çekiştiriyoruz ya, o çıkar, bir şey olur. O orada dursun istedim. Bakın neredeyse kayboldu. Azıcık da vardı, kestim onu. Şimdi bir tane küçük pırpır yapıyorum. Karşıda yaptığım gibi.
Evet. Şimdi bu zinciri yapacağız. Onlu zinciri. Ee, hangi sayıda yaptıysak bu tarafı, o tarafı da aynı sayıda yapalım. Çünkü biri uzun biri kısa olmasın. Benim bu onlu borum zincirim biraz kısa olmuş. Şey sıkı olduğu için kısa oldu. Şimdi onlu zincirimi yukarıya doğru yapayım. Aynı bu şekilde buraya çıkacağız yukarıya doğru. Bu işlemin aynısını oraya yapacağız. Şimdi ben burayı kırmızı düşünmüştüm. Bunu kesiyorum hanımlar. Çünkü öteki modelimdekini kırmızı yap, krem yapmıştım. Bunu kırmızı yapacaktım. Unutmuşum. Şimdi buraya hemen kırmızı pırpırlarımı yapıyorum. Sonra da modelimi tamamlayıp sizin yanınıza geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. İki tane çiçeğim de hazır. Gördüğünüz gibi ben çok çok beğendim. Şimdi buna bir ara modeli düşünmem gerekliydi. Şöyle bir şey yaptım. Bir de böyle bir şey yaptım. Ama ben bunu daha çok beğendim hanımlar. Şimdi bu orta yerine bundan birkaç tane yapalım. Bakalım nasıl olacak hanımlar. Şimdi çünkü kenarda farklı durur. Ortada bunu yaptım. Bu biraz basit kaçtı. Şimdi bakalım bir, iki, üç, dört, beş ara vermişim. üç, dört, beş ara ver, verelim. Çok da aralı olmasını istemiyorum. Boş durur çünkü orası. Şimdi evet, vakit de hayli geçmiş. on yedi dakika olmuş kızlar. Bakın zürafamı yaptım. Üste ipimi alıyorum. Bir tane küçük pırpır. Tekrar üste çıktım. Buraya da ufak bir pırpır. Ve aşağıya iniyorum.
Tam dibine battım ve yandaki zürafaya geçiyorum. Olay bu hanımlar, bakın. Şimdi hemen ben bunun üstündeki pırpırı yapıp hepsini tamamlayayım. Çünkü bu kadar uzun videoyu kimse izlemez. Sonra tamamlayıp güzel bir görselle sizin karşınıza geleyim kızlar. Evet, bakın ipimi taktım. Tabi siz hepsini tamamlamış olursanız bunlar birbirine taka taka gidin. Sonra da hepsini makasla güzelce kesin kızlar. Şimdi ben ara modelimi tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, modelimi bitirdim. Ara oyalarıyla da çok güzel bütünlük sağladı. E, diyelim ki iki çiçek var. Bir çiçeğin arası böyle kırmızı, bir çiçeğin arası e, beyaz yapın. Rengarenk yaparsanız e, çok alaca olacağından modelin ahengini kaybedebilir, güzelliğini. Evet, modelimiz böyle hanımlar. Bence çok güzel oldu. Çok beğenerek yaptım. Şunun güzelliğine bakın kızlar. Çok harika bir şey oldu. Hasta hasta anlatımını yaptım size. Dün akşam gece tasarlamıştım. Tabii çok önceden gördüğüm bir modeldi bu bekarlık zamanlarımda. Ama keşke elimde olsa tam aynısını yapabilsem size. Ama bu da harika oldu. Hepinize kolay gelsin diliyorum. Beni izleyenlere, yorum yapanlara ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bu çiçeğime de e, yorum yapacaklara <laughs> teşekkür ediyorum. İzleyip deneyip atarsanız bana Instagram hesabımdan paylaşır, sizi etiketlerim. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Başka bir öteki videom üç boyutlu olacak. Bomba gibi gelecek kızlar, bekleyin beni.